Lay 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 güzel tepe gözüm. Acaba bu arabaların üstüne basarsam ne olur? Bir basayım.
Baba bugün ben fakirlere gidebilir miyim?
Gidebilirsin oğlum, hadi. Hadi fırla.
Yes be! İşte bu be! Oynayayım şöyle. Heh, zil çaldı, hemen bir bakayım. Aa, Burak. Merhaba fakir, oyun oynayalım mı? Güzel güzel oyunlar oynayalım. Peki olur, hadi gel içeri. Hadi ne oyunlar oynayalım, ne istiyorsun? Bilmiyorum, GTA 5 oyunu aç hadi. Peki açıyorum. Ya da dur dur dur. Ne oldu ya? Aklıma bir şey geldi. Ne acaba ya? Yine ne geldi? Burak. YouTube kanalı açıp video mu çeksek? Aa, olabilir. Hiç düşünmedik ya bunu. Hadi YouTube kanalı açıp video çekelim. Tamam, açıyorum ve açtım. Şimdi evet, ilk videomuzu çekiyoruz. Birazdan fakir oraya gitti şimdi, hadi. İlk videomuzu çekiyoruz. Hazır mısın fakir? Evet. Hadi o zaman hadi. Kaydı başlatıyorum. 3, 2, 1. Heh, hadi atla. Atlayamam, çok korkuyorum. Ha, hadi atla. 3, 2, 1. Hayır olamaz. İyi misin fakir? İyiyim iyiyim, merak etme, birazcık bacağım acıdı o kadar. Oh, korktum bir an. Hadi gel YouTube kanalımıza yükleyelim. Tamam hadi. Oha, videoyu 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon izlendi. Oha, inanamıyorum. Hadi bir tane daha YouTube videosu çekelim. Tamam. Evet, şimdi fakiri hemen buraya çağırayım. Bir tane daha video çekelim. Hemen fakir gelsin, hemen çekelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradaki gördüğünüz duvarı kırmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hop. Oha, nasıl kırdın? Oha. Oha, duvar kırma videosu 100.000 izlendi. Oha, inanamıyorum. İnanamıyorum buna. Hadi daha çok video çekmeye devam edelim ama neyse, bugün de yarın çekelim, hadi bakalım. Ne oluyor ya? Uyanayım artık ya. YouTube kanalımıza bir bakalım kaç izlenme almışım. Bir YouTube kanalımıza bakayım. Oo, 10 milyon abone olmuşuz. İnanamıyorum. 10 milyon aboneyiz. Oha. Neyse herhalde gelecek ya. Yes be, YouTuber olduk. Herhalde Burak da gelir şimdi. O video çekeriz beraber. Baba fakirlere gidebilir miyim lütfen? Video çekeceğiz de.
Tamam oğlum, hadi fırla bakayım, fırla.
Tamam baba, hadi. Yeah. Hadi artık Burak gelse de video çeksek ya. Çok sıkıldım. Aha.
Dur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unuttun. Bunları yap. Hadi video devam etsin. Like attın mı, abone oldun mu video devam edecek. Hadi devam etsin.
Zil çaldı, hemen bir kapıya bakayım. Hemen bir bakayım. Kesin Burak geldi. Aa Burak, sen gelmişsin. Evet, hadi gel video çekelim seninle birlikte. Tamam hadi geç içeri, gel gel. Tamam, ne videosu çekelim, ne istersin? Kardeşim korku oyunu çekelim, çok izlenir bence. Değil mi? Aynen aynen, ama biraz korkabiliriz ya. Evet evet ya, biraz korkabiliriz. Tamam hadi aç Final Freddy's oyununu. Tamam, çok güzel video olacak. Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak. Hoş bulduk kardeşim. Hadi o zaman videomuza başlayalım fazla uzatmadan. New Game diyelim. Şöylece. Güzel bir oyun ama benim en korktuğum oyunlardan bu bir tanesi. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Burak da herhalde kanal açar. Açar mısın? Açarım, merak etme. Ben de bir kanal açar. Benim kanalda da video çekeriz. Evet, dediğini duydunuz arkadaşlar. Hadi şu anda başlıyor gece. Birazcık, birazcık tırsıyorum oyundan. Hadi bakalım. Başlayalım. Açıldı. Güzelce. Şu anda başlıyoruz. Telefon çalıyor. Siz oyunun sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi kameralar var. Şöylece şurada iki tane şeyimiz var. Aa, olamaz. Aa, kafam. <laughs> Nasıl da sümük gibi yere yapıştı. Oğlum dalga geçme, kaldır beni şuradan ya, kafam acıdı zaten. Tamam hadi şu videoyu YouTube'a yükleyelim, zaten çok komiksin. Tamam hadi yükleriz şu YouTube'a, hadi beni kaldır, kalkamıyorum. Oha lan, video 100 milyon izlendi. Oha gerçekten ya, hadi gel bir video daha çekelim. Önce Şimşek McQueen'le Mater mıdır nedir onu çağıralım. Hadi o zaman onlarla çekelim. Tamam Fakir, ben başlayayım mı? Başla dostum başla. Çekici.
Efendim dostum.
Seninle birlikte videoda duvarı kıracağız. Çok izlenme alacağız yine.
Yes be! Hayatımda ilk defa ünlü oluyorum.
Evet dostum evet. Ünlü olduk. Tamam o zaman videoyu istiyorsanız başlayayım ben. Başlat dostum. Tamam başlatıyorum. 3, 2, 1 video başladı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Çekici ile birlikte duvar kırma videosu çekiyoruz. Çok seviyorsunuz bu videoları. Çekicicim hoş geldin videoya.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi hadi çekiciyle duvarı kırabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ben çekiciye biniyorum. Hadi gel bakalım çekici.
Tamam.
Hadi biniyorum. Tamam hadi dostum başlayabilirsiniz. Aa, olamaz, hayır. Hayır olamaz. İyi misiniz? İyi misiniz? Çekici iyi misin?
İyiyim dostum, fakire sor.
Fakir iyi misin? İyi, merak etme, sadece kolumdan hasar aldım. Ya bence böyle fazla tehlikeli videolar çekmeyelim. Arada sırada çekelim. Doğru söylüyorsun. Gel biraz oyun videosu çekelim. Tamam.